Merhaba arkadaşlar. Bugün Açelya'nın yeni yüklediği video beni çok üzdü gerçekten. Beni çok üzdü. Hatta kalbim bile kırıldı. Şimdi artık düzelmeyecek. Bak. Hani sen bana dedin ya. Sen bana dedin ya. Şey, abonelikte kendini görebiliyor musun diye. Nerede bu? Peki sen kendini görebiliyor musun abonelikte? Ben kendimi göremedim ama sen görebiliyorsun. Bak. Sen benim sen bana bunu yapmıştın. Ben de sana kalbin. Bu da senin profilinde kalsın. Bak. Bak. Gördün mü? Gördün? Bak. Ne güzel. Ekran görüntüsü bile oldu. Tamam mı? Belki de hasretin geleceğim yüz yarası. Beni neden sevmedin olmuyor. Ne yapsam olmuyor, ne yapsam. Bak. Açılsın. Zaten birazdan telefonum kapanacak. Çünkü bozuk. Bak, dur. Arkadaşlar görüyor musunuz? Gördün mü? Kırık. Sonra kabul ederim. Çünkü müsait olmayacağım.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum. Ay. Ya.